Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Başladı.
Ee, bugün sizlerle Darius oynayacağız. Yine üç pireyiz. Z her zamanki Z Z Z yani.
Ya.
Bu sefer de Bay Genesis var. Şayvan oynayacak. Ormanı ona saldım. Ee, ejder kesmesi çok önemli. Bizim karşımızda Nasus var. İnşallah Nasus'u
Haritanın simetrik tarafındasın.
Zed almışım, yazlarda
mahvedeceğiz.
Koridorların yerleri değişti.
şey yazıyor. Zed'in ultisini etkileri full oynayalım yazıyor.
Wild Rift'e hoş geldin.
Bak sen.
Adam bana taktik veriyor.
Şarjım az bu arada arkadaşlar.
Benzersiz.
Tehlike.
Sana item söyleyeceğim. Üçlüden sonra bana haber ver, duydun mu?
Minyonlar harekete geçti.
Hadi yardım edeyim hadi.
Durup dinlenmeyeceğim. Hata yapayım de.
Ejderha çıkıyor ha onda base atarken.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Mustafa gel.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Yeter, yardım ettim. Nasus stack kasacak, sonra benim ağzıma <laughs> yüzüme vuracak.
Güç her şeyin üstünde.
Oğlum yok lan, çok çok dövüyorsun sen nasıl?
Kaçın zavallı.
Ya.
Aa, alamadı, minyon alamadı.
Durup dinlenmeyeceğim.
Ya bu Nasus'un bu yeteneğini sevmiyorum ya.
Konulmaz bir güçle.
Böyle stack kasan hero'ları seviyorum.
Orta kule saldırı altında.
Ama bir de kuleye gördün mü? Laf sözü. Helal. Yapmış.
Ölmedi o.
Onları yoluma çıktıklarına
İlk kan döküldü.
Lan ilk... Helal!
Bir rakibi katletti.
Nasus senin için ben sıçra attım, sıçra lan, sıçra attım lan. <laughs> Gaza geldim. Gaza geldim, hizmete hazırım.
Rakip katledildi.
Nasus senin için sıçra attım ben.
Yeter artık.
Nasus! Kuleye vurmayacağım ya. Nasus geldi, ben öldürür bu. Ben geri çekileyim.
gideceğim yol belli.
Şimdi beş level olup onu mahvedeceğim.
Emir verin.
Bakalım o kaç level olmuş.
Orta kule saldırı altında.
Abi kaldırın şu Ahri'yi oyundan ya.
üç level. Arkadaşlar duyuyorsunuz, Numan Ahri'yi öldüremiyor. Kaldırın oyunu Ahri oyunu.
Durup dinlenmeyeceğim.
<laughs> Kaldırın Ahri oyundan diyor. Ya Numan oynamayı mı biliyor ya?
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Orta kule saldırı altında.
Cidden Numan oynamayı bilmiyor.
Gideceğim yol belli.
Son Olaf maçına bakın kaça?
Üst kule saldırı altında.
on beşe bir on mu?
Ben mi?
Ben.
on beş bir on ne ya? on altıya iki gittim o gün. on altıya iki.
Tamam benim asistim.
Emir verildi.
Gel buraya Nasus. Ah Nasus ah.
Rakip katledildi.
Sıçra attın kaçtın Nasus.
Başla.
Ben...
Takımından biri katledildi.
Aa, öl...
Rakip katledildi.
Aa. Aa Numan neler yaptın sen böyle?
Rakip katledildi.
Komik mi?
Evet komik aslan parçası.
Allah'tan şarbanamız var ya.
Asla geri çekilme. Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Takımından biri katledildi.
Benim base atmam lazım. Nasus itemler çıkmış.
Durup dinlenmeyeceğim.
Benim de item çıkmam lazım. O yüzden arkadaşlar ben gidiyorum.
Üst kule saldırı altında.
Arkadaşlar kara baltayla ölümün dansına çıkınca
Başla.
Durup dinlenmeyeceğim.
Nasus'a çok etki ediyor. Zırh delme veriyor ve Nasus da zaten tankımsı bir hero olduğu için ileride bu bizim işimize yarayacak.
Geliyorum.
Yani bazen Darius'a ilk başta şey çıkanlar var, üçlü kuvvet çıkanlar var.
Orta kule saldırı altında. Rakip şampiyondan uzaklaş.
Mustafa bana gelmesine gerek yok. Ben şey yapacağım. Ben bunu öldürüyorum zaten.
Emir verildi.
Tehlike.
A D C'ye yardıma gitsin o.
Takımından biri katledildi.
Üç kere attım ha geri çekil ona. Şey, üç kere geri çekil attım.
Rakip katledildi.
Bir şey olmaz.
Takımından biri katledildi.
Durup dinlenmeyeceğim.
Ejder ortaya çıktı.
Aa! Evelynn burada o. Lan Evelynn.
Ne oldu Evelynn mi?
Evet burada Evelynn.
Tetikte ol.
Her an gitmiş de olabilir. Nasus ulti attı. E Evelynn gittikten sonra ne, ne yapacaksın sen şimdi?
Gideceğim yol belli.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Bak bak Ahri Ahri.
Orta kule saldırı altında. Ejderi katletti.
Aa.
Asla geri çekilme.
Abi yani bunlar pire mi acaba? Gitsin artık şu. Heh. Git ya.
Ya bugün niye bu kadar kötü ya?
Her zamanki halin kardeş.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Ben yakın oynuyorum buraya da. Evelynn kayıp.
Orta kule saldırı altında.
Üçlü kuvvet sonra ölümün dansı çık.
Kule yerle bir oldu.
Lan Nasus.
Adam burada bırak. Aa.
Gideceğim yol
Lan orada da görünmez oluyor o adam, ne yapayım?
Orta kule saldırı altında.
karşı konulmaz bir güç.
Bak şimdi bana gelecek o. Ben Nasus'u alıp ölmem lazım.
Orta kule saldırı altında.
Fizikselde direkt ölümün dansı yani. Dans ediyor. Fizikselde.
Asla geri çekilme.
Sağ tarafta olması lazım aynen. Bir tane kılıç.
<laughs>
Vadinin alameti ortaya çıktı. Bir rakibi katlettin.
Aa Nasus ah.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
İnşallah Evelynn gelmez.
Gel.
Sen orta kor- koridora git.
Abi ben lane.
Sen lane'de yapamıyorsun ya.
Onları yoluma çıktıklarına
Hayır alakası yok. Ben koridora gank atıyorum, adamlar kule altı kalıyor. Bizimkileri üç kere geri şekil atıyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Adamların kule altında kalıyor onlar.
Aa Evelynn.
Leş
Evelynn burada ya.
dinlenme.
Tamam tamam gelme Evelynn gelme. Ya da gel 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 ya da gel. Gel.
Durup
Yok. Seri gel. Seri gel.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gank alın be.
Çok kötü öldüm orada.
Son nefesini verdin. Rakip katledildi.
Vadi al vadiyi.
Rakip vadinin alametine saldır. Takımından biri katledildi.
Ejder aldık zaten. Evelynn de yok. Oğlum yukarı kuleyi açmışız lan ama. Yukarı kulede yine iyi gidiyor. O kadar çok şey gitmiyor.
tetikte ol.
Üst kule saldırı altında.
Numan oraya git lan. Numan şeyi teklersin Lux'ı. Pardon Ashe'i.
Takımın vadinin alametini katletti. Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Öyle lan. Mide bırak mide.
Hayır mide bırakmasın şu an. Bekle ya. Ayağına dolanmaz merak etme.
Asla geri çekilme. Emir verir.
Bir rakibi katlettin.
Mide gelin, mide gelin.
ikide iki.
İkide iki. Bir rakibi katlettin.
Hadi lan hadi gel.
Başla.
Kim geliyor? Sıra kimde?
Onları yoluma çıktıklarına pişman.
Hadi. Lan gelin lan gelin. Kim geliyor? Gelsin lan.
Asla geri çekilme.
Sırayla gelin oğlum.
Orta kule saldırı altında.
Hepiniz gelin. Teker teker. Gaza geldim. Aa bana vuracak bu da.
Bu şampiyona saldır.
Aa vurmadı. Çünkü minyonlarım geldi.
Başla.
Verir.
Üst kule saldırı altında.
Hayır.
Lan çekemedim lan.
Rakip katledildi.
Abi kaç.
Son nefesini verdi.
Oo çok iyiydi. Çok iyi öldüm.
Geri çekil.
Ha? Gel, teke tek gelmediler.
Ortaya çıktı.
<laughs> İkiye tek geldiler.
Ya yine ikiye tek gelmemişler miydi? Gel ejdere gel.
Hayır. Daha yeni. Ahri geliyor, Ahri geliyor. Ahri'ye dikkat. Vur ona.
Asla geri çekil.
E, e at, e skill.
Rakip katledildi. Alt kule saldırı altında.
Lan aşağı kule gidiyor.
Evelynn niye oradan çıkmıyor?
Pireler herhalde.
Kule yıkıldı. Başla. Geliyorum.
Durup dinlenmeyeceğim.
Lan yavaşlattı, bu kadar da yavaşlatma olmaz ya.
Ben de onu yavaşlatacağım.
Ama ben gelemedim.
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Bravo. Neyse asist aldım. Ben bu kuleyi açayım hele.
Kuleye saldır.
Lan ejderi almadık.
Kule saldırı altında.
Orta kule gitti.
Kule yıkıldı. Rakibin saldırı altında.
Ahri burada, sen orta kuleyi aç Numan.
Artık bırakabilirsin ama bu kuleye gelin.
Orta kuleye at vadiyi, orta kuleye.
Geri çekil. Baron Nashor ortaya çıktı.
Attı ya zaten daha yeni oğlum herhalde. Geliyorum ben, ejderi de gidiyorum. Numan kaç.
Ha ne ne? Ağzına vurdum onu. Oo, Miss Fortune kör etti.
Lan kule, üst kule gitti lan.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Numan al, şey Mustafa al o ejderi.
Estağfurullah. Her türlü.
Lan kule lan.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Abi Ejder, Burak abi Ejder.
Takımından biri katledildi.
Ejder'e odaklan, bo boş ver onu.
İkide iki. Bir rakibi katletti.
Sen rahat olur musun ya?
Takımın ejderi katletti.
Huh.
Asla geri çekil.
Geliyor mu ada?
Başla.
Neyse base atalım.
Dinlenmeyeceğim.
Aa Evelynn yapma lütfen, özür dilerim. Pardon pardon pardon. Hayır Evelynn hayır ya. Oo sakin.
Ölümüm elimden olacak.
Brr, Yasas Clay. <laughs> Ya abi.
Güç her şey.
İlla diyorlar ki base atma Burak.
Durup dinlenmeyeceğim.
Ben daha çok base atardım. Hiç.
Bak şimdi Ashe bir de ulti atsın. Ne gülerim ya. Heh. Öyle adamın zırhını da çıktım. Yo öyle adamın zırhı ne ya? Ben burada bak Ahri Mahri aşağıda.
Gideceğim yol belli.
Mide gidi mide gidiyorlar zaten. Nasus gel buraya Nasus. Kanka plakaya şey yazdık yılımızı iki bin on üç.
Rakip katledildi.
Adam eşliğini çalıyor burada.
Geri.
Lan oğlum lan o kadar sıçrattım ben de lan.
İnşallah alamaz.
Alamaz mıyım?
Seriye bağladı.
Oh! <laughs> İşte Numan.
Seriye bağladı.
Çalma. O ne lan? Ben de aldım.
Üçle.
Rakip katledildi.
Ben almışım pardon. Çalmaya geldin zannettim ha.
Tetikte ol.
Sırf asist almak için gelmiştim.
Ya.
Zaten tutuştur tutuştur attım bıraktım zaten.
Geri çekil. Geri çekil.
O turuna gitseydi.
Hiç üzülmem.
Geliyorum bir de. Benim ultim yenilendi bu arada. Çalayım mı lan onu?
Naksız galip gelecek.
Küfür mü edeceğim bana? Ayıp ayıp pü. <laughs>
Bıktım fiske almaktan yemin ediyorum ya.
Ben de.
Hata yapayım deme.
Kuleye saldır.
Ultiye dokunuyorum ya.
Geliyorum.
Adamlar fiske fiske fiske.
Geliyorum.
Ay bu kuleyi açtım. Açamadım. Aa öpücük attı bir de. Lan iki kere ayartıldım.
Seriye bağladı.
Lan iki kere ayartıldım, böyle bir şey olabilir mi?
Haksız.
Ayıp ayıp. Ben şuradan bir yemiş yemem lazım. Yemiş.
Oha canlara bak, benim ultim var ha.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Benim var oğlum. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bak girme. Gir. Kule altı gireceğim.
Geliyorum. Son nefesini verdi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Mustafa kaç artık.
Takımından biri geri çekil.
Lan oğlum iyi sattık lan. Ben öldüm onda.
Ben girmedim sanki Mustafa abi Allah aşkına ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Numan konuşmayı öğren kardeş.
Geri çekil.
Çok da doğru konuştum ya.
Sen nereye gidiyorsun ya? Git bari oradan minyonları ittir. Bak sağ, hemen oradaki. Bak sağında minyonlar var bak.
Bugün yine Allah'a şükür hiç oynayamıyoruz.
Geliyor Evelynn geliyor sana.
Hata yapayım deme.
beş saniye içinde gelmezse teklerim ya.
Geldi beş saniye içinde. Ahirete geldi. Oha oha kaç. Geliyorum.
Allah'a çok şükür bugün de kovalamıyoruz. Hop pat şu an.
Geldim.
Haksız.
Takımından biri katledildi.
Elinde.
Lan yanlış kişi attım.
Sen nerede?
Bir rakibi katletti. İkide iki.
Gel eş.
Abi
O aa.
Bir rakibi katletti.
Hayır hayır hayır. Özür dilerim. Hayır lan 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 lan. Bir de ayarttı.
Son nefesini verdi.
Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Yani kaçmaya çalışıyorum, kaçamıyorum. Durdurdu, ayarttı. Lan elinden gelen her şeyi yaptılar ölmem için be.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kim diyor ya? Ben mi? <laughs>
Tövbe Ağla ya da
Yok kardeşim olmaz. Ayıp. Velet yani daha çocuktur o.
Geri çekil.
Oynamayı öğrensin de gelsin. Asıl main'im, oyunun ilk başlarındaki main'im olan Darius'a laf yapıyor, çöp diyor.
Ejder ortaya çıktı.
O ne lan ejder? Al ejderi.
Geliyorum.
Daha ejderim o, evet.
Takımın ejderi katletti.
Burada takımın ejderi katletti değil, daha ejderini katletti diyeceksin. Oyunu ben mi öğreteyim?
Geri çekil.
oyunu oyunu öğret.
Günahsız galip gelecek.
<laughs> Şimdi bak çivili zırh çıkacağım. Ashe bana vuramayacak.
üç Zonya.
Sonra
Karşıda üç Zonya var. Ne düşünüyorsun?
çok güzel bir şeyler düşünüyorum.
Geliyorum.
Aa, minyonlara vuramadım.
Rakip şampiyondan uzak. Geri çekil.
Tetikte ol.
Ya Draven git buradan ya.
Aman vermiyor.
Abi bir şey diyeyim mi? Draven oynuyor.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum.
Rakip seriye bağladı.
Numan.
Buraya kadar.
Geldim. Evelynn'i almam lazım. Ahri kaç Ahri. Ahri'yi yedim ben ya.
Bir şey diyeceğim.
Güç her şey.
Bu Ahri insan mı? Sor bakayım.
Oha lan öleceğim. Canıma bak. Gel.
Gel.
Aman vermiyor. Bir rakibi katletti.
Lan bırakır mıyım lan kardeş? Darius'tan benden. Bırak Darius'u benden kaçar mı lan? Atsın bana öpücük atsın bu ya.
Günahsız galip gelecek.
Ya Lux'ın bugün de destek oluyor.
Aa fazla vazgeçtim. Ha.
Evet.
Abi yardım lan lan kaşındım lan.
Rakip aman vermiyor.
Ben burada kaşındım lan. Lan ben burada kaşındım lan. Kaç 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 kaç.
Rakip şampiyondan uzak.
Sıçtılar ağzı. Draven gitti. Draven ne yapıyor?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Numan iki üç kişiler orada. Aha. Eşi teklersin. Ahri yanında sağında.
Rakip durdurulamıyor.
Dedim.
Rakip katledildi.
Sonuç, sonuca bakalım şimdi.
Sonuca baktım tekledin.
Evet, sen ne dedin? Teklersin dedin. Ölürsün dedin mi?
Demedim.
O son, o da ne derler ona? Yan etkili.
Etkiye tepki. <laughs>
Ya.
Kim işte acaba? Aha Mustafa Evelynn geldi lan sen arkanda. Öldür onu lan.
Ejderhanın karşısında
Abi bir şey söyleyeyim mi sana?
Hata yapmayacak.
titriyor. Aa, Lux'tan da ulti yedi.
Rakip katledildi.
İkide ikisi var orada.
Rakip ezip geçiyor.
Yok. Yemin ederim nefret ediyorum ha.
Durup dinlenmeyeceğim.
Lux.
Abi artık oyunu bitirebilir miyiz?
Orianna bir, Lux iki. Lux yani. Lux iki.
Da, da, da Nasus'un benden kaçışa bak. Beni gördüğü an Nasus kaçıyor ya.
on K farmım var.
Gideceğim yol belli.
Abi Draven'ımız var, M F'miz var. Shyvana'mız var bir kere bir de.
Yalnız oyun gitti yani.
Ben varım.
Tehlike. Geri çekil.
Hata yapayım da.
Geri çekil. Geri çekil.
Ben geliyorum oraya.
Geri çekil. Geliyorum.
Satma.
Yürü git, ne yapıyorum ben?
Satma. Kaç.
Takımından biri
Ben öldüm.
Ya oyun gitti, kafayı
katledildi.
Her şeyi
yiyeceğim ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, sakin ol.
Bir şey olur beş. Buradan yetkililere sesleniyorum.
Geri çekil.
Buradan.
Türkiye server'ı açar mısınız?
Lan çekemedim lan. Çeksem var ya orada.
Takımından biri katledildi. Kadim ejderha ortaya çıktı.
Ya sen kim köpeksin ya?
Bir rakibi katletti. İkide iki. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Biliyorum ha.
Hayır.
Son nefesini verdi.
Lan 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 Evelynn nasıl? Nasıl ölmezsin?
Baba. Aman artık Zeryan var. Fiske ejder, fiske ejder.
Rakip katledildi. İkide iki.
Tamam git git Midaç Midaç. Ejderi al pardon, ejderi al.
Rakip kuleye saldırdı.
Ejder görüş bırak ha.
Kuleye saldır. Kadim ejderhaya saldır.
Soloya lan, solo lan gitti lan, numan numan numan.
Üst kule saldır. Toplan. Toplan.
O kadar adam Bizden milyonlar değil.
Üst kule saldırı altında.
Şeye odaklan yeter çarpar.
Çarptık bir durum yok.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Helal lan.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Neyse ahrileri yok, bu bizim için güzel bir şey.
Buraya kadar.
Ve kadimi aldık kanks.
durup dinlenmeyeceğim.
Katliam.
Dört ejderli Shyvana ne yapar biliyor musun?
Dört ejderli Shyvana ortalığı dağıtır ve dört ejderli Darius ne yapar?
Öyle takılır etraf.
Aynen yürür öyle bir bakar. Ne yapıyoruz ne <laughs> ediyoruz diye.
Baba ne yapıyor buna izle.
Tetikte ol.
İyi misin?
Rakip katledildi.
Bak şimdi bak, izle sen izle.
Bilmiyorum. Evelynn ben demiyorum.
Aa, kaçtı kaçtı kaçtı.
Sonulmaz.
Kaçtı lan, yetişemiyorum ki.
Yalnız tehlikedesiniz siz Evelynn orada.
Tehlike.
Burada mı Evelynn?
Siz dedim oğlum siz, siz misiniz?
He. Evet benim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Zed sende ya Evelynn.
Evelynn sen de ölme. Ben buradan kule açacağım. Abi minyonlara tek atmam lazım.
Tetikte ol.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aha kule açtım. Bak bak. Nasus tek başına gelmiyor. Üç kişiyle anca geliyor.
Gideceğim yol belli.
Rakip katledildi.
Ben mavi keserim.
Takımından biri tekrar bağlandı.
Aa M F'miz A F K'ymış lan. Tekrar bağlandır M F.
<laughs> Oğlum ya ne var, oyun oynuyorum şurada ya, küfür ediyor gelmiş ya.
Ya oynamayı bilmiyor ya bu. Giriyor muyuz buna? Girer miyiz?
Gireriz.
O zaman girin.
Naksız galip gelecek.
Yok artık ya. Beni mi gördün? Gerçek hayatında beni mi gördün?
Seriye bağladı. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Bak yine çaldı bak. Bak sırf ulti atmıyorum ha çalıyorsunuz diye. Harbi diyorum. Lan beş buçuk K param var lan. Ya nereye hakkın ya? Gel hele gel. Bırak bırak bunu. Lan oğlum kaçtı lan.
Al bırak.
Kaçtı oğlum kaçtı. Evelynn burada gel.
Al görüşüm verdi lan.
Evet. <laughs>
Asla
Ben de sıçrattım ama.
Geliyorum.
Geliyorum ben oraya. Evelynn ölmedi mi?
Takımın Baron Nashor'u katletti.
O ne lan helal.
Bir rakibi katletti.
Ya ben base atmaya gerek duymuyorum artık.
galip gelecek.
Kardeş Evelynn.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gamer ya kardeşim. Evet arkadaşlar küfür ediyor.
Evelynn ne oğlum? O zaman bir adam çekip öldürmem yok mu? Yokmuş.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Neyse ben minyon öldüreyim. Helal olsun. Evet arkadaşlar bugün de güzel bir win aldık.
Zafer.
Ee, çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.